Sektörle işbirliği içerisindeyiz. Zaten eğitim hayatınızın içinde sizin staj yapmanızı da istiyoruz. Yani e, sektörle tanışmanın yollarından bir diğeri de aslında sektördeki insanları biz İstanbul'da olmamız koşuluyla ve sektör deneyimli hocalardan oluşan bir kadromuzun olması nedeniyle o insanları okulumuza getiriyoruz ve öğrencilerimizle kimisi dersler üstünden olmak üzere, kimisi seminerler üstünden olmak üzere onlarla bir iletişim ağı kurmalarını sağlıyoruz. Tabii bu arada bizim mezunlarımızdan da çok yoğun sektörde iş hayatına atılmış ve çalışan insanlar var. Mezunlarımız da o anlamda çok önemli bir destek sağlıyor yeni öğrencilerimize. Lisans eğitiminizi tamamladıktan sonra elbette yüksek lisansınızı, doktoranızı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Nasıl şekilleneceğini o mesleğin siz karar veriyorsunuz. Siz background'unuzda görsel, işitsel anlatıya ilişkin bir yığın bilgiyle çıkıyorsunuz. İster kurumsal yapılarda, ister özel şirketlerde. Bugün birçok özel şirketin kendi içinde kurduğu iletişim ağları görsel, işitsel içerik üretiyor. Kamusal yayıncılık söz konusu, onlara üretiliyor. Bakın Türk dizileri dünyaya satılıyor. Dizi pazarı ister platformlar üstünden olsun, ister sinema yani film üretimi üstünden olsun, giderek yaratıcı endüstrilerin en trend olan mesleklerinden biri. Bu alanların hepsine sosyal medya uzmanları içerik üretiyor arkadaşlar. Bugün eğitim içerikleri, aldığımız eğitim görsel, işitsel içerik olarak üretiliyor arkadaşlarım. Bunu üreten kim? Neden siz olmayasınız?